Şimdi ise destansı bir zaferin adı. sekiz Kasım, kardeş ülkenin en mutlu, en kutlu günü.
Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Azerbaycan otuz yıl sabırla bekledi.
Өйткені біздің тіліміз түрік тілі, біз бір міллетпіз, бір дін, тілдеміз, бір діндеміз, әдет ғұрып салт дәстүріміз ортақ. Сондықтан да бұл дүниеде түрік дүниесі жасасын деген сөзбен бастағым келеді. Мұстафа Кемал Ататүріктің сөзі бар. Не mutlum, түркім дүние mutlum дейді. Яғни түріктің ұлты болу бақыт дейді. Сондықтан да түріктің ұлты болғанымыз үшін Аллаға шүкіршілік етеміз. Мерекеленіп отыр, сондықтан да мереке құтты болсын.
Tabi bu terminoloji önemli. Azeri diye bir şey yoktur. Azerbaycan Türk'ü vardır. İki devlet, tek millet. Biz sadece coğrafya olarak, onlar biraz daha doğuda ve adını Azerbaycan dediğimiz toprakların Türkleri, biz de biraz daha batıda Türkiye dediğimiz coğrafyanın Türkleriyiz. Dolayısıyla yüreğimiz, e, mücadelemiz, inancımız, direncimiz, her şeyimiz birdir. Tek milletiz. Dün Türk Devletleri Teşkilatı'nın buluşması gerçekleşti. Her geçen gün daha fazla derinleşiyor. Sıkı takip ediyoruz. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de değildir bana göre adı. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Azerbaycan ve Türkiye arasına sıkıştırılmış olan bu Ermenistan, şöyle bir bakıldığında aslında buraya montajlanmış özel işlevle sürekli kullanılmak üzere sahaya sürülmüş bir aktördür. Bunu yıllardır hep şöyle tarif ettik. Emperyalizmin ihtiyaç duyduğu karakollardan biridir. otuz yıl bir emperyalist işgal altındaydı Karabağ. kırk dört günlük büyük bir zaferle, büyük bir mücadeleyle özgürlüğüne kavuştu. Şuşa bunun sembol şehriydi. sekiz Kasım'da e, Ermenistan pes etti. Ardından dört il, dört kasaba, e, iki yüz seksen üç yanılmıyorsam köy Dağlık Karabağ sınırları içerisinde Azerbaycan'ın toprakları özgürlüğüne kavuştu. Yeryüzünde hakkın, hukukun ve adaletin yerleşik kılınması için Türk milletinin büyük bir sorumluluğu ve görevi vardır.
Sömürgeci, işgalci ve bölücü emperyalizm ve onun karakolları her daim kendi çıkarlarını tahkim edebilmek için, bölgenin jeopolitiğini kendi çıkarları için kullanabilmek için sürekli bu saldırganlığını eksiltmeden sürdürmektedir. Aynı şeyi Kıbrıs Türklerine de yaptılar. Orada da katliamlar ve sonuç itibariyle orada da bir zaferle o katliamların karşısında bir adaya barışı getiren yine Türkiye oldu, Türkler oldu. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden başlayarak Çin'e kadar onu da aşacak şekilde uzanan bir büyük aslında omurganın, bir inci tanelerinin ayağa kalkması ve bir olmasıdır esas olan. Mesele Türk dünyasının birliğidir. Yerin üstü kıymetlidir. Çünkü bizleri bu sömürgeci, işgalci refleks şöyle görüyor. Ne güzel pazar haline getiririm.
Aslında biz orada e, Birleşmiş Milletler'in elli birinci maddesine baktığımız zaman meşru müdafaa hakkımızı kullanarak kendi arazilerimizde, kendi topraklarımızda bölgeyi terörden temizledik.
Yaptırımların uygulanması, tehditlere müdahale, uluslararası hukuka saygı.
Azerbaycan için Karabağ e, esasen e, Türk dünyasına açılan bir kapıdır. Nasıl e, Büyük İpek Yolu'nun oradan geçeceğini düşünürse Zengezur Koridoru da yakın zamanda açılacağını zaten biliyoruz. Bunu zaten engellemeye çalışanlara da her türlü şeyler de e, Azerbaycan tarafından da diplomatik olarak da karşı duruldu. Türkiye Devleti de sağ olsun her zaman bizim yanımızda oldu. Bugün konferansımızda bu uluslararası hukuk çerçevesinde Karabağ Zaferi nasıl kazanıldı ve zaferden önceki otuz sene döneminin içinde çifte standart nasıl uygulandı ve Avrupa Birliği tarafından gerek işte Batı dünyası tarafından hep e, çifte standarda uğrayan bir ülke gördü Azerbaycan'a karşı. E, bunu ifade edebiliriz. E, diğer taraftan da Türk dünyasının bize desteği, esasında Türkiye'nin bize, kardeş Türkiye'mizin desteğini önemsediğimizi, her zaman da bizlerin yanında olduğunu söyleyebiliriz.